Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bone hakkında bilinmesi gerekenler. Topluluk tarafından Lucie olarak bilinen Shiba Inu ekosisteminin içerik pazarlama uzmanı. Bon'un geleceği hakkında topluluğu bilgilendirmek için Twitter'a gitti. Bone ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Bone haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. Shibarium'un lansmanı ile birlikte, gaz ücreti olarak hizmet veren bon'un fiyatında önemli bir artış görmesi bekleniyor. İşte nedenleri: 1. Artan talep. Shibarium'un piyasaya sürülmesi, Shiba ekosisteminde genel kullanımda ve benimsenmede bir artışa yol açacaktır. Blok zincirinde daha fazla işlem gerçekleştikçe, kullanıcıların gaz ücretlerini ödemek için ihtiyaç duyması nedeniyle bone için daha yüksek bir talep olacaktır. Bon'a olan bu artan talep muhtemelen fiyatını yukarı çekecektir. 2. Gereklilik ve fayda. Kemik, gaz ücretleri için belirlenen para birimi olarak Shiba ekosisteminde hayati bir varlık haline gelir. İşlemleri kolaylaştırma ve ağ ile etkileşim kurmadaki birincil işlevi, içsel değerini ve gerekliliğini belirler. Shibarium'un benimsenmesi arttıkça bon'a olan talep artacak ve potansiyel olarak fiyatında bir artışa yol açacaktır. 3. Sınırlı arz. Kemik arzı sabit kalırsa veya artan talebe göre daha yavaş büyürse, kıtlık devreye girecektir. Bon'un sınırlı mevcudiyeti artan faydası ile birleştiğinde, fiyat patlamasına katkıda bulunabilir. 4 Ağ etkisi. Shibarium'un çekiş gücü, ekosisteme daha fazla katılımcı katıldıkça bon'un değerinin arttığı bir ağ etkisi yaratacaktır. Kullanıcı tabanı genişledikçe, bon'a olan talep artarak fiyatını artırabilen olumlu bir geri bildirim döngüsü yaratır. 5. Yatırımcı güveni. Shibarium'un başarılı lansmanı, ekosisteme daha fazla ilgi ve potansiyel yatırım çekerek yatırımcılara büyük olasılıkla güven aşılayacaktır. Pozitif duygu, platformun teknolojik ilerlemeleri ve faydası ile birlikte bone fiyatının değer kazanmasına katkıda bulunabilir. Shibarium katman 2 çözümü olarak çalışır, gaz ücretlerini önemli ölçüde azaltır ve ölçeklenebilirliği artırır. Bu ölçeklenebilirlik iyileştirmesi, daha düşük bir maliyetle daha büyük işlem hacmine olanak tanır. Düşen gaz ücretleri ve artan işlem kapasitesinin birleşimi, bon'un potansiyel fiyat patlamasını daha da artıran uygun bir ortam yaratır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.